Şimdi de size yuvarlak yüzeyleri bu kağıtların nasıl yapıldığını göstereceğim. Bu arada biraz size kağıt hakkında bilgi vereyim. Bunlar laklı ürünlerdir. Suda çözülür. İnsan sağlığına hiçbir zararı yoktur. Normal porselen yemek takımlarında kullanılan, evimizde kullandığımız porselenlerle aynı şekildedir. Yuvarlak yüzeylerde önemli olan şu bombeyi iyi oturtturmaktır. Hatta dikiş dikenler bilir, kenarlardan çıtlatarak bazen bu jelatinini hafif keserek daha yuvarlak bir şekilde oturmasını sağlayacağız. Şimdi ben bunu gene suda bekletirken size şuradaki örnekte göstereyim. Bakın burada gene bu yüzeyi yuvarlak oturtturmak için şu kenarlardan çıtlatarak deseni buraya aplike ettim. Öylesi çok daha güzel sonuç veriyor. Hiçbir buruşma olmuyor. Bu kağıdımız burada gene çözülene kadar bekleyelim. Bakın mesela burada da çocuklar için bir konfleks tabağıyla süt bardağı yaptım. Bunlarda da şu yüzeyi iyice oturtturmanın çok önemli. Buruşturmadan. Kağıt buruşursa, desen üst üste gelirse, eğer isteyerek deseni üst üste getirirseniz, herhangi bir küçük objeyi büyük objeye oturtturmak isterseniz sadece o bölgede birazcık desen koyu çıkıyor. Ama buruş buruş oturtturursanız, istemeden olursa bu desenin bütünlüğü bozuluyor. Ona çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi burada kağıdımıza bakalım. Bakın kağıdın olup olmadığını şöyle elinizle ittirdiğinizde, eğer bu suyun içinde güzel bir şekilde oynuyorsa bu kağıt hazır demektir. Bu arada bezler de çok önemli. Mutlaka temiz, kuru ve içine suyun içinde ya da desenin içine iplik bırakmayacak şeyler tercih edin, bezler. Bunu hazırladık. Aldıktan sonra istediğimiz yeri şöyle bir görelim. Tam ortasına oturtturmak istiyorum. Bakın görüyor musunuz? Bu çok kıvrılıyor. Bu işin en zor tarafı bu. Mutlaka bunları yavaş yavaş suyunu içinden atarak, suyunu alarak çok sabırlı bir şekilde yapmamız gerekiyor. Eğer kıvrılırsa kağıt fırında yanıyor. Bu arada fırını 800 derecede bu kağıtlar fırınlanıyor. Bu 800 derecelik fırınlar tabii ki evimizdeki yemek yaptığımız fırınlar değil. Çini atölyelerinde, seramik atölyelerinde ısısı ayarlanan fırınlar. Siz de o fırınlara götürüp bunları fırınlatabilir ve bulaşık makinesinde kullanabilirsiniz. Bu kadar kolay yapımı ama kullanımı çok zevkli. Hele hediye götürürken kendi yaptığınız bir şeyi hediye götürmenin zevki apayrı.
Ben bu şekilde yaptım. Düz porselenlere uyguladığımız gibi kağıtlarımızı renkli porselenlere de uygulayabiliyoruz. Bakın burada gördüğünüz gibi. Bu şekilde de çok güzel çıkıyor. Keramikalara da uygulayabiliyoruz. Aynı zamanda çok çeşit var desenlerde. Mesela böyle zebra desenlerimiz var. Böyle büyük tek plakalar var. Bunları keserek kullanabiliyorsunuz kombin kağıtlarıyla. Her kağıdın ikili üçlü kombinleri var. Bunları görmeniz için Instagram hesabım porselen_dekorlamada öne çıkanlarda desen kartelam mevcut. Oradan görebilirsiniz. Aynı zamanda porselenlerden ya da desenlerden almak, temin etmek isterseniz Instagram sayfasından bana ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler.